Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar Minecraft'ımıza başlayalım arkadaşlar, çok hızlı konuştum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Bedwars oynayacağız ama size Bedwars nasıl oynanır onu öğreteceğim öncelikle. Hemen ben şunu sileyim arkadaşlar. Bedwars oynamak için bir tane oturumunuza gerek var. Oturum açın. Sonra oturumdan sonra sunucuya girip sunucuya gidiyoruz ve buraya Puyar nokta ay puyar nokta net games. Aynen arkadaşlar. Sonra org. Evet, bunu yazıyoruz. Sonra bir tane dünya adı koyuyoruz. Rastgele bir tane koyun. Kafanızdan isim sayın. Ben mesela Bedwars diyeceğim. Bedwars, tamam. Puyar nokta nethergames nokta org arkadaşlar, durdurup yazabilirsiniz. Sonra kaydet diyorum, geri diyorum ve burada en üstte gördüğünüz gibi N G India Region var ve buradan bakın. Yeşil çıktı zaten, buna tıklayıp sunucuya katıl diyorum ve katıldım şu an. Evet, sunucuyu hemen giyeyim. Bu arada arkadaşlar kanalı yeni açtım. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, arkadan ses geliyor olabilir, yüzden özür dileyim. Hemen arkadaşlar başlayayım. İnşallah güzel bir video arkadaşlar. Editlemesini güzel yapmaya çalıştım. Burada arkadaşlar soru cevap yüz gösterme falan olacak. Yüzümü şimdi göstermeyeceğim arkadaşlar. Giymiyor. Giysin geleyim mi ben? Giysin gelmeyeceğim ben. Giysin. Hadi. Bir dakikaya burada geçecek. Heh, tamam giyiyor. Ha, tamam. Sunucuya böyle giydik. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan böyle bir sunucu. Hypixel'e çok benziyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Skywars var, Bedwars var. İstediğinizi bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben Bedwars'a giyeceğim. Birazcık Bedwars oynayayım takım ya. Ve arkadaşlar bu sunucu çok oynandığı için bir tane mini oyun, mini game'e girdiğinizde, yani Bedwars'ta bir tane mini game sayıyor. Girdiğinizde direkt suya başlıyor gördüğünüz gibi. Starting in yazıyor. Yanında da sayı var.
Gördüğünüz gibi yer böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ay. Hemen oyun başlıyor, tamam. Hypixel'e çok benziyor harbiden. Ya. Arkadaşlar odaya biri geldi, yüzden video durdurdum tam. Direkt yaz yapacağız arkadaşlar. Direkt yani elmasa gidelim. Hemen. Hemen. Tamam. Bunu aldık. Bu kanalda e, Bedwars çekeceğim çoğunlukla. Çünkü Bedwars'ı çok seviyorum. Ve adam geldi dur. Adam geldi, adam geldi dur. Ya bak hiç hiç şeye bakmıyorsunuz mu yani ya? Gerizekalı ya. Hiç yatak yapmadınız mı abiden? Gerizekalı ya. Gerizekalı gibi takıma geldik. Hemen. Arkadan ses geliyor ya, bir ay, ay ablam şey yapıyor, TikTok izliyor. Arkadan ses geliyorsa özür dileyim. Hadi sen de bir gir. Az önceki adamlar gerizekalıydı ya. Yatağa hiçbir şey yapmamışlar. Hadi. Tamam. Neredesin? Ha. Buldum buldum. Tamam. Hemen yasa gideceğim arkadaşlar. Ortaya mı gidelim, elmasa mı? Bence elmasa gideceğim ya da ortaya mı? Elmas elmas. Hemen. Tamam. Bu. Tamam. Ay yetmiyordur. Tamam. Videoyu beğenirseniz arkadaşlar yorum yazabilirsiniz abiden. Abone veya katarsanız çok sevinirim. Hemen altına şuraya koyak. T N T'yiz falan. Bu arada arkadaşlar. Oha! Tam altın. Adam yazık ki altını attı. Tamam. Hemen ben size gideyim. Hemen.
Oha, çok hızlı çekti. Ben bu kadar hızlı çek çekemiyorum arkadaşlar. Zaten çekebilsem çekmem de. Çünkü gerek yok yani, boş bir şey. Tamam, biz de o zaman yaz adamın e, kalesine gidelim. Tamam. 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 Direkt bir tane T N T. Gerek yok. Ya bak ama bak. Manyak. Bizim takım var. Şu an her şeyi yiyeceğim çünkü arkadaşlar şu an kaybedecek bir şeyimiz yok. Ya ben mi yatak yapsam ya? Evet, diğer turda yatağı ben yaptım arkadaşlar. Çünkü bizim adamlar yatak yapamıyor. Hemen. Bu arada arkadaşlar bedrock oyuncusuyum. O bak adamlar bize çekmeye çalışmış. E ben de onları çekeyim dur. Kırmızı mı bize çekti? Kırmızı mı bizi kırdı ya? Hayır ya. Zaten tek ben mi kalmışım, yok. Bu sefer yatağı ben yapacağım. Sarı takımız. Oyun daha başlamadı. Sarı takımız ama olsun. Bu turda son olsun arkadaşlar. Diğer diğer bölümde görüşürüz. Her gün video gelmeyecek tabii ki de. Tek miyiz? Tekiz eyvah. Yatak hızlı. Hemen yatağımızı yapayım arkadaşlar. Abone ve like gelirse çok sevinirim. Aynen, güzel güzel güzel.
Çok güzel bir yatak yaptık burada. Yine bizim adam adamların yaptığı yataktan daha iyi arkadaşlar. Bizim adamların yaptığı yatak sadece bir tas koyuyorlar ya. Bir tas koyuyorlar, başka hiçbir şey koymuyorlar yemin billah. Hemen hemen güzel bir yatak yapıp hemen şey yasa gidelim. Arkadaşım ablam sanırım TikTok yayınına girdi. Hemen kaybedeceğiz gibime geliyor. Tamam. Hemen tamam. Birazcık şey yapak. Aynen güzel. Nerede tasıya bu yere böyle şey yapak bari. Hemen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bazı konuşmadım ya. Tamam. Nerede tasımızı aldık, hemen böyle koyak. Video kaç dakika koyuyor bilemem. Bunları da koyak yeter değil mi? Tamam. Güzel bir yatak yaptık. Ben de ortaya gideceğim.
Tamam. Hemen ortaya yatağı bitirmeyeceğim. Hayır. Bok gibi öldük ya. Olsun arkadaşlar. Bu videoda böyle değil. Görüşürüz. Bye bye. Oha. Ha doğru. Bizim yatak kırılmadı. Doğru değil mi? Tamam, zaten burada video bitirmem gerekiyor. Video on beş dakika olmayacak. Tamam, görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz.